Akıllı Pekmez, kurulduğu iki bin on bir yılından bugüne kadar gerek ürün, gerekse hizmet kalitesinden ödün vermeden yoluna devam etmektedir. Kurumsal ve yöresel medeniyet dışında aranan marka haline gelmenin gururunu yaşamaktadır. Akıllı Pekmez tamamen doğal, hijyenik, güvenilir ve prestijli ürünlerle tüketicisinin beğenisini kazanmış ve üstün lezzet kalitesiyle de kendisini
Akıllı Pekmez, iki bin yirmi bir Avrasya Kalite Ödülünü aldı. Akıllı Pekmez ödüllere doymuyor. Kırşehir'in on yıldır marka yüzü olan Akıllı Pekmez, iki bin on sekiz yılında almış olduğu İTKİ Uluslararası Üstün Lezzet Ödülü'nün ardından, iki bin yirmi yılında A T K D tarafından Yılın Önerilen Markası ödülüne layık görülmüştü. Şimdi ise iki bin yirmi bir Avrasya Kalite Ödülünü aldı. on dokuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde İstanbul Kale Outlet Center'de düzenlenen törende Avrasya Tüketicileri Koruma Derneği tarafından iki bin yirmi bir Avrasya Kalite Ödülü'ne layık görülen Akıllı Pekmez, ödüllerine bir yenisini daha eklemiş oldu. Ödülü Avrasya Tüketicileri Koruma Derneği Bakanı Osman Doğan'ın elinden alan marka sahibi M. Murat Yıldırım şunları söyledi. Bu sene kuruluşunun onuncu yılını kutlayan Akıllı Pekmez ailesi olarak iki bin on sekiz yılında pekmez sektöründe dünyanın ilk ve tek İTKİ Üstün Lezzet Ödülünü alarak ülkemize ve Kırşehir'e bir gurur yaşatmıştık. Bu başarımızın tesadüf olmadığını, ürün ve hizmet kalitesinden ödün vermeden çok çalışıp yeni ödüller ile ispatlamış olduk. Hiçbir başarı tesadüf değildir. Bu ödüle anlam katan şey ise tüketicilerimizin bizi bu ödüle layık görmesiydi. En az veya hiç tüketici şikayeti almayan firmalara verilen bu ödüle bizleri layık gören Avrasya Tüketicileri Koruma Derneği nezdinde tüm tüketicilerimize teşekkür ediyorum. Türkiye'nin birçok yerinde satış noktası bulunan Akıllı Pekmez ayrıca sekiz Avrupa ülkesinde de tüketicilerimiz ile buluşmakta ve her zaman onlara en iyisini verme gayreti içerisinde bulunmaktadır. Aldığımız bu ödül ile sadece Akıllı Pekmez'in değil, şehrimiz Kırşehir'in de marka değerine katkıda bulunmuştur. Bu ödülü başta Kırşehirliler olmak üzere tüm tüketicilerimize armağan ediyoruz. Ödül töreninde bizleri yalnız bırakmayan Kırşehir Öğrenim Gençliğine Yardım Derneği İstanbul Şube Başkanı, aynı zamanda Mucur Derneği Başkanı Tahir Canatan, İş Adamı ve Dernek Eski Başkanı Refik Yücesan ile dernek yöneticisi Selami Velbeoğlu ile değerli hemşerilerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ödül töreninde Akıllı Pekmez'in tanıtım filmi de gösterime sunuldu. Ulusal T V yöneticileri, sanatçılar, dizi oyuncuları ve çok sayıda iş insanının da katıldığı ödül töreninde sanatçı Gökçe Kırgız ve T V programcısı ve sanatçı Kürşat ise söyledikleri şarkı ve türküler ile programa renk kattı.